D A ekranlarından bir konu bir konuktan canlı yayınımızdan mutlu günler sevgili izleyenler. Yeni bir konu ve konukla karşınızdayız ve bugünkü program konuğumuz Denizli Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefenlili. Gündeme dair değerlendirmelerde bulunacağız ve programımızın ikinci bölümü içerisinde de yaklaşan Kurban Bayramı dolayısıyla Denizli Ticaret Borsası bünyesinde hizmet veren canlı hayvan pazarındaki son hazırlıkları kendisinden öğreneceğiz. Özellikle fiyatlar konusunda merak söz konusu. Bu konuları da kendisine soracağız. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dileriz.
Teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Tabii yaklaşan bir Kurban Bayramı var. Onunla alakalı hazırlıklarınız devam ediyor biliyorum ama ikinci bölüm içerisinde dilerseniz bu konuya değinelim ama öncesinde on beş Temmuz darbe girişimiyle başlayan bir süreç ve bu süreç içerisinde olağanüstü hal ilan edilmesiyle birlikte Türkiye genelinde olduğu gibi Denizli'mizde de devam eden operasyonlar, tutuklamalar, sorgulamalar söz konusu.
Evet. İnşallah.
Süreçle ilgili bir değerlendirmenizi almak istiyorum. O günden bugüne neler söyleyeceksiniz?
Şimdi on beş Temmuz bir karanlık bir gün.
Hı hı.
Onu yaşadık artık. O bitti ama tabii bunun artık yaralarının sarılmasını geldi.
Evet.
Bunun bir daha yaşamama adına ülkemizde yapılacak şeyler siyasilerimiz, hükümetimiz bunları yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ee, tabii on beş Temmuz'da ciddi anlamda e, bir, bir kalkışmanın e, ülkeye çok büyük faturası oldu.
Hı hı.
Bunun idari anlamında, e, önce can kaybı anlamında baktığımızda önce e, hayatını kaybeden değerli kardeşlerimize, demokrasi şehitlerimizin Allah'tan rahmet, ailelerine sabır dileriz.
Evet. Demokrasi şehitleri değil mi?
Bu ülke adına, bu ülke için canlarını verdiler.
Hı hı.
Şehitlerimiz bu ülke adına, e, gazilerimiz bu ülke adına gazi oldular.
Evet.
Ama inşallah bunlar da bizim varlığımız. Bunlar da e, kanına, canına e, ortaya koydular.
Hı hı.
İnşallah bir daha bunları yaşamayız. Tabii buradan sonra e, ciddi anlamda ekonomi, yani e, ayağa kalkması gerekiyor. Şimdiye kadar gördük ki biz hep, herkes bu toplumda, her, hepimiz de yaşadığımız bir toplum. Yani insanlar biraz şöyle e, beynini zorladığında, aklını biraz zorladığında, yani bir sene evvel, üç sene evvel, beş sene evvel nerelerden geçtiğimizi şöyle demek lazım.
Hı hı.
Hatta iki bin sekizden bu taraf ekonomiye bakın.
Evet.
iki bin sekizde dünya krizi oldu. Dünya krizi oldu.
Hı hı.
Biz de o krizin içindeydik. Fakat e, Cumhurbaşkanımız Başbakan da o zaman için bizi teğet geçecek dedi. Biz, bizim ekonomimiz sağlam.
Evet.
E, birileri de güldü. Bu nedir teğet geçmek?
Hı hı.
Ama hakikaten de gördük ki bize kenardan teğet geçti. Ki bu ekonomi, bu ekonomi sağlamdı. Ülkenin ayakları sağlam basıyordu. Tabii e, o günden bugüne geldiğimizde hep şu empoze edildi. Bir yandan terör, bir yandan ekonomiyi bacaklarımızdan asılma, kötü gidiyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor, bir sürü şeylerin neticesinde on beş Temmuz.
Evet. Hı hı.
Ve on beş Temmuz'u gelinceye kadar bakın bir sürü badireleri atlattık. Ee, şuna artık bu son virajmış, son bir dönemeçmiş. Bunu yaşamamız, yaşamamamız gerekiyordu ama yaşadık.
Evet.
Karanlık bir gündü.
Hı hı.
İnşallah ülkemiz adına bu bir dönemeç olur, bir son bir viraj olur, son bir çukura girmeden döndüğümüz bir yer olur. İnşallah bundan sonra ülkemiz bu karanlık günleri bir daha yaşamayız. Ki öyle gözüküyor. Artık e, hani derler ya halk arasında maymun gözünü açtı.
Evet.
E, onun için insanlar gözünü açtı.
Hı hı.
Demokrasimiz yaşama, yaşatmak için e, bir sürü insanlarımız can verdi, e, şehit oldu, gazi oldu ve başarılı oldu.
Evet.
Bundan sonra e, ayağa ekonomi olarak ayağa sağlam basmamız gerekiyor. Çalışmamız gerekiyor, korkmamamız gerekiyor. Hiçbir şey yok.
Daha fazla üretim değil mi?
Yani bizim bu e, bizim önümüze konulan kara tablo, tabloları artık elimizin kenarına itmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Kardeşim biz onu yaşadık. Bizim hayatımız devam ediyor. Bizim ülkemiz devam ediyor. Bizim geleceğimiz için çalışmamız gerektiğini herkes de biliyor ama tabii mutlaka ki e, bu ekonominin giderken mutlaka ufak tefek zorluklar da var.
Evet. Hı hı.
Şu anda işte finans kaynağında bir e, bazı şeylerden dolayı e, finansta ulaşımında finansın acaba geri çağrılır mı, acaba durar mı diye tereddütler var ama inşallah bunlar da olmayacak yani.
Evet. Bir ötelemeler var değil mi? Hı hı.
Bunlar da gündemin konuşulan bir kısmı konuşulan kısmı biz e, evvelsi gün yine bir Ankara Odalar Birliği'nde toplantıdaydık.
Evet.
E, tüm e, sanayi odaları, e, ticaret odaları, ticaret borsaları, deniz ticaret odaları ve tüm oda ve konseyleri e, bizim Gümrük ve Ticaret Bakanımızla beraber Odalar Birliği Başkanımız ve tüm oda başkanları bir toplantı yaptık.
Hı hı. Evet.
Ve bu toplantıda da bunlar da konuşuldu.
Hı hı.
Yani e, ekonominin artık e, frene basıldığı değil de biraz gaza basmak gerekiyor artık bundan sonra. Tabii herkes e, burada önlem almaya çalışıyor. Kendini sağlam almaya çalışıyor.
Hı hı.
Finans sağlayan, yani bugün bankalarımız finans sağlıyor.
Evet.
Onlar da önünü görmek istiyor ama artık tereddüt etmemeleri. Bu ülkenin vatandaşı da onlar.
Hı hı.
E, bu ülkenin e, Karşı taraf finans sağladığı kişilerin bu ülkenin vatandaşı, bunlar da vatan, bu ülkenin vatandaşı.
Evet.
Kimsenin bir yere gitmesi söz konusu değil.
Hı hı.
Bunun için bunu öne, e, göz önüne alarak finansın daha rahat hareket etmesi gerekiyor. Çünkü yatırımların büyümesi gerekiyor.
Evet.
Bu işsiz dediğimiz kardeşlerimiz iş bulmak gerekiyor. Yoksa biz her gün oturalım, konuşalım yani işte ekonomi kötüye gidiyor.
Hı hı.
Yok şu oldu da bu oldu da. Ya bunları aştık artık.
Hı hı.
Bundan sonra mutlaka ki çalışmamız gerekiyor. Ve bunu da bu ülkede görüyoruz ki çalışma işte e, son veriler gördük, açıklandı.
Evet. Hı hı. Ağustos ayı ihracat rakamlarında artış var.
Ümit verici, evet. Ümit verici yani işte turizmi yarın bunları bir ay sonra turizmi de göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Ee, yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor.
Hı hı.
Ee, bu insanlarımıza buradan herkesin tekrardan bir e, kendini çek edip yoluna devam etmesi gerekiyor. Herhangi bir problem
Burada herhalde yatırımcılara ve iş adamlarına da bu süreç içerisinde önemli görevler düşüyor galiba, değil mi?
kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani e, yatırımcılarımıza mevcut yatırım yapan, mevcut çalışan e, sektörümüze tabii bu iki ayağı var.
Sektör açısından gelişim. Hı hı. Evet.
Bir çalışan sanayicimiz var, iki finans sağlayan kesimimiz var.
Hı hı. Evet. Evet.
Burada finans sağlayan kesimimiz bu e, zaman zaman işte biz iki bin, iki binde, iki bin birde gördük kriz.
Hı hı. Evet.
E, iki bin, iki bin bir, iki bin sekizde gördük.
iki bin sekiz. Hı hı.
Şimdi bu krizlerde ne oldu? Ülke battı mı? Hiçbir şey olmadı. Yani bu ülke batmaz, bu ülkenin sanayicisi de batmaz. Ama yeter ki finansman kaynağında, finansman kısmında bu sanayicilerimize üstünü gelip sıkıştırma olmasın.
Hı hı.
Ve onu da görüyoruz ki artık son zamanda böyle e, finansman sağlayan kesimimizde de bu görüşün olmadığını.
Hı hı. Var mı böyle bir Sayın Başkan size aktarılan?
Hayır, yok. Yok, bu konuşuluyor.
Hı hı.
Bu onun için konuşulduğu için söylüyorum yani.
Evet.
Biz, biz öyle bir şey görmüyoruz yani bankalarımızdan böyle bir şey görmüyoruz.
Denizli açısından en azından.
Denizde görmüyoruz.
Hı hı.
Hatta ülke açısından da konuşuldu. Yok.
Evet.
Yani ciddi anlamda bunlar konuşuluyor. Münferit olaylar olabilir.
Hı hı.
Ama biz bankaların yani finans kaynağının bu anlamda ciddi anlamda bir sanayicinin üstüne gittiğine şey değiliz.
Peki e, toplantı beklentiler anlamında mutlaka ki dile getirilen durumlar da olmuştur diye düşünüyorum.
Gayet tabii.
Yatırımcılar açısından, iş adamları açısından.
Ee, hep dile getiriliyor.
Aha.
Ee, bu sıkıntılar biraz evvel dedim bireysel oluyor.
Tabii.
Küçük çaplı oluyor.
Hı hı.
Ama genele katmamak lazım. Onu anlatmak istiyorum.
Evet.
Genelde problemimiz yok.
Bireysel anlamda. Hı hı.
Ee, bu bireysel sıkıntılarımız da yavaş yavaş bunlar da giderilecek. Yani bu ülkenin bir tane bir kişi çalıştıran bir işletmesini heder etmemek lazım.
Evet.
Biz yüz kişi çalıştırmış, beş yüz kişi çalıştırmış, bin kişi çalıştırıyor, beş bin kişi çalıştırıyor, on beş bin kişi çalıştırıyor. Bu işletmelerimize göz ardı edemeyiz. Bu ülkenin varlıkları.
Evet.
E, başındakiler kim olursa olsun ama bu varlık olarak bu ülkenin varlıkları.
Peki bugünlerde zaten hem S G K anlamında olsun hem Vergi Dairesi Başkanlığı tarafından olsun yapılan yeni düzenlemelerle birlikte bir yapılandırma, yeni bir yapılandırma süreci de başladı.
Evet. Nefes alma.
Bu iş dünyasına, ekonomiye bir rahatlama, yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi olarak yani bu çok müsbet bir şey, güzel bir şey.
Hı hı. Evet.
Yani e, sıkışan kesimlerimize biraz da nefes aldırmaydı.
Hı hı.
E, bir can suyuydu tekraren.
Evet.
Bunlar aya, biraz evvel saydığım şeylerin ayağa kalkması, tekrardan harekete geçirilmesi adına çok güzel şeyler.
Hı hı.
Yani teşekkür ederiz bu kararlara bu şekilde çıkaran e, hükümetimizde, küçük esnafımızda olsun.
Küçük esnafın da olsa böyle bir bekle, beklentisi.
Yani gönül istiyor ki bunlar olmasın. Şimdi bir kesimimiz var. Kardeşim bizim suçumuz ne diyor? Biz gününde yatırıyoruz. Bizim suçumuz var.
Şimdi o tartışmalar hep yıllar yılı yapılıyor değil mi?
Ha, şuna demek lazım.
Hani
Yani bu artık bu ülkenin var olma yok olma meselesi şu anda.
Hı hı.
Şu anda biz bu ülke tekrardan e, hayata, ülkemizdeki ekonomiye, turizmimize, sağlığımıza, hayatı bir daha canlandırmak istiyoruz.
Evet.
Onun için bu, bu zamanlarda bunlar insanlarımız hoş görmesine, yani biz kardeşim yani suçlu muyuz biz zamanında e, paramızı yatırdık. Şimdi diğer kesim, bir kesim var ki e, bu şekilde bunlar finansman sağlanıyor.
Hı hı.
Yani böyle bakmamak lazım.
Evet.
E, bu insanları da, bu toplumun insanları tekrar kazanmak lazım.
Hı hı. Peki e, hemen ticaret borsası bünyesinde biraz konuşursak, e, bünyenizde bulundurduğunuz üyeleriniz açısından neler söyleyeceksiniz? Bu gelinen süreçteki paylaşımları mutlaka yer almıştır sizlerle gerçekleştirdiğiniz toplantılarda. Ne durumda esnafımız?
Şimdi e, küçük esnafımızda e, şu var.
Hı hı.
İşlerin biraz durduğundan dem vuruyor.
Evet.
Yani on beş Temmuz'dan sonra insanlar şuna, bugün e, herhangi bir şey alacak da olsa, ya kriz mi var acaba?
Hı hı. Evet.
Hatta hatta şöyle bir örnek olsa, beklesek mi?
Beklesek mi?
Bir gömlek almaya gidiyor. Ya dur bir dakika ya, bu kriz varmış. Cebinde parası olduğu halde harcamıyor.
Hı, elindekini tutmaya çalışıyor.
Elindeki tutmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani bunun artık bu tekerin hızlanması gerekiyor. Bunu herkesin bu anlamda hemfikir olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bizim borsamızda, yönetimimizdeki, mecliste, meclisteki arkadaşlarla da konuştuğumuzda devam bu gündemde.
Hı hı. Evet.
Yani bir sıkıntı var abi piyasada. Abi sıkıntı, ne var sıkıntı?
Hı hı.
Yaz, rakamsal olarak getir dediğinde böyle elle tutulur çok fazla bir şey gözükmüyor.
Evet.
Ama şu mutlaka ki her dönemde olacak. Biz ay ay baktığımızda, üç ayda bir baktığımızda ki en sonu yıl sonu olarak on iki aya baktığımızda biz neresindeyiz bunu bakmak lazım.
Hı hı.
Yani işte on iki ayın ilk ayı biraz durgun geçmiş. Bunlar oluyor, her sene oluyor bunlar. Ama yıl sonundaki totale baktığımızda bizim bir iki bin on beşe göre çok yıllık bazda çok mu gerideyiz sektörler anlamında?
Yıllık bazda. Hı hı.
Bunu bakmak lazım. Ama artık bu devrin biraz daha iyi doğru gittiğine, biraz daha Verimli hale geldiğini görüyoruz.
Peki sektörel dağılım anlamında bir değişiklik var mı bu yıl için konuşursak?
Şimdi sektörel dağılımda, e, tarımda mesela biz siz biz zannediyorum biraz o kesimde sormak istediniz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bu sene e, tarım ürünlerinde bir bazen e, ciddi anlamda verim düşüklüğü var bir kısmen ama ciddi anlamda fiyat yükselmeleri var.
Hı hı.
Yani arz talep onu dengeliyor.
Denge meselesi. Hı hı.
Fiyat e, düşük, e, ürünler düşük olursa fiyatla dengeliyor.
Evet.
E, bunun e, tarım ürünlerinde şimdi bakliyatta böyle biraz fiyatlar yükseldi.
Hı hı.
Ama verim baktığımızda biraz düşmüş ama fiyatları e, düşmesinin üstünde tamamlıyor. Ama e, bunun hayvancılığa da baktığımızda aynı şekilde. Geçen seneki fiyatlara göre bir yüzde on, yüzde on beş hatta yüzde yirmilere varan bir artışlar var geçen seneki fiyatlarının baz anlamında.
Yine bir hı hı. Evet.
E, bunun girdileri, maliyetleri de var.
Hı hı.
E, bu anlamlarda insanların artışlardan da ziyade arz talep, yani bugün ülkemizde e, kendi yiyeceğimize, kendi tüketeceğimizi mutlaka sağlamak zorundayız.
Hı hı.
Onun için de, e, hükümetimiz ciddi anlamda tarımda destekler veriyor, hibeler veriyor.
<clears throat> Teşvikler anlamında.
Teşvikler anlamında.
Hı hı.
Bunları iyi değerlendirip ayağı artık yere basan, daha daha iyi basan bir hale getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani tarımda, meyvecilikte.
Evet.
Bugün meyveciliğimizde de aynı şekilde biz bir yirmi sene önceki yetiştirdiğimiz ürünlerle şimdi yani ciddi anlamda fotoğraf değişik şu anda.
Hı hı. Evet.
Ee, çeşitler farklı, bir de stoklanabilir ürün farklı, bir de pazarın istediği ürün farklı.
Çeşitler konusunda. Hı hı.
Yani bizim önce yetiştirdiğimiz mesela sofralık üzümlerden bahsedelim.
Evet.
Yani meyvecilikten konuştuğumuz için söylüyorum.
Hı hı.
yirmi sene önceki çeşitlerimiz farklıydı, şimdiki çeşitlerimiz farklı. Şimdi dayanıklı, pazarın istediği çeşitleri yetiştiriyoruz artık. Şeyler değişti biraz. E, bu anlamda e, meyvede de bu.
İhracata dayalı tabii ağırlıklı değil mi?
İhracatı tabii. Mutlaka ihracata dayanıklı ve iç piyasada artık görsel, gözle hoş gördüğünü istiyor insanlar.
Hı hı. Evet. Arz talep meselesi tabii.
E, yetiştirici de bunu ayak uyduruyor. Bu anlamda kendisini de takip ediyor.
Takip ediyor herhalde değil mi?
Evet.
Yenilikler anlamında olsun, teknoloji olsun.
Bu ciddi anlamda takip ediliyor.
Hı hı.
Yeni bahçelerimiz, meyve bahçelerimiz açılıyor. Önceleri küçük çaplıydı. Şimdi büyük anlamda meyve bahçelerimiz kümeleniyor. E bunlar sevindirici şeyler.
Evet.
E, hem ihracat açısından sevindirici, hem de tüketim açısından sevindirici, iç tüketim açısından sevindirici.
Hı hı.
Bunun için e, bizim yine neresine bakarsanız bakın çalışmamız.
İnsanlarımızı motive etmemiz gerekiyor. Çalışma adını motive etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bir e, geri döndüğümüzde, biraz daha geriye baktığımızda e, insanlarımız, köylülerimiz evvel otururlardı. İki ay çalışır en fazla.
Evet, sezonluktu değil mi?
Sezon.
Evet.
Yani böyle bir dünya yok.
Hı hı.
Şimdi ancak iki ay değil de on ay çalışma, iki ay istirahat etme. Köylü açısından, köylülerimiz açısından. Yani tarımla iştigal eden insanların. Yani hem tarım olacak hem hayvancılık olacak. İnsanların geçimi tek kaynaklı olmayacak. Yani onlar da çeşitlendir.
Çeşitlilik önemli.
Yani bu köyde, kentte oturan kardeşlerimizin de çeşitlendirmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bugün kırk beş gün çalışıp, iki ay çalışıp da ben on ay yiyeyim dediğinde böyle bir dünya yok.
Hı hı. O, o ayakta uydurabiliyoruz artık o süreç içerisinde herhalde, değil mi?
Evet, ayak uydurabiliyoruz. Şimdi, şimdi son geldiğimiz noktada bunları ayak uyduruyoruz.
Peki tarım kesiminde yıllar yılı da hep bir istihdam konusunda bir sıkıntı vardı aslında. Hani yeni yetişen <laughs> nesil pek yok deniliyordu bu konuda ama size yansıması nedir bu durumda?
Şimdi e, yeni yeni şöyle, e, her sektörde bir kabuk, kabuk değişimi olur.
Hı hı.
Tarımda da bir kabuk değişimi var. Yani nedir?
Evet.
E, insan gücünden makineleşmeye doğru kabuk değişimi var.
Hı hı.
Bunu ayak uyduramayanlar ağlanıyor. Ya bu, bu işçilikle bu, bu kaldırılır mı kardeşim? Bu işçilikle bu karşılanır mı? Doğru söylüyor aslında.
Evet. Hı hı.
Ama kendisine e, makine, teknoloji ayak uydurması gerekiyor. Makine ekipmanlarına ayak uydurması gerekiyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş bu konuda ciddi anlamda yol aldık. Bakın zaman zaman sizler takip ediyorsunuz.
Evet.
E, bizim burada e, Şubat ve Mart'ta tarım fuarı oluyor.
Hı hı.
İnanın ayağa, yani insandan girilmiyor orası.
Yoğun rağbet, değil mi?
E, yoğun rağbet var.
İlgi görüyor.
Bir de hep makine, tarım aletleriyle e, dolu orası.
Hı hı.
İnsanlar hep biz daha abi daha nasıl yapabiliriz?
Her yıl merakla geliyorlar zaten, değil mi?
Görmek istiyor. Daha yenilik varsa onu almak istiyor.
Evet.
Onun için tarımda da e, kim ne derse desin biraz da iyiyiz.
Çünkü denizli olarak baktığımızda sadece ihracatta ya da işte ekonomik anlamda tekstil olarak bakmamak lazım ya da mermer olarak bakmamak lazım.
Gayet tabii.
Tarımı ve değil mi hayvancılığı da bir anlamda çünkü önemli bir değer.
Hatta, hatta dahası şöyle, biraz da bir çıt daha üstünlük çıktığımızda ülke adına, ülkemiz adına sadece ihracat yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Abi biz sanayiyiz. Mutlaka sanayi olacak.
Tabii.
Mutlaka turizm olacak.
Hı hı.
Ama kesinlikle vazgeçilmez, olmazsa olmaz dediğimiz tarım ve hayvancılığımızda aynı hızla, aynı teknoloji katarak, e, bilgiyi onun içine katarak bizim onlarla at başı yarıştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bugün e, şuna da söyleyeyim. Yani dünyanın en gelişmiş ülkelerinde sanayisiyle tarım rekabettedir.
Evet.
Ama biz de tarım öldü demekle kendi kendimizi baltalarız. Kendi kendimize geri bırakırız o kesimi. Onun için tarım ölmez.
Hı hı.
Tarımın her zaman söylediğimiz şu, tarımın içine mutlaka bilimin girmesi gerekiyor. Üniversitelerin girmesi gerekiyor. Bilim insanının girmesi gerekiyor.
Evet.
Teknolojinin girmesi gerekiyor.
O çok önemli.
Sanayicinin girmesi gerekiyor.
Bilimsel anlamda değil mi?
Bilimsel anlamda söylüyorum.
Desteklenmesi şart.
Kesinlikle. Yani onun için bu bunlar artık yavaş yavaş var.
Hı hı.
Ee, şimdi daha da hızlanması.
Daha da hızlanması gerekiyor.
Mesela bizim şimdi ülkemizin en büyük tarım ürünlerinden ihracatı fındıktadır.
Hı hı.
iki milyar dolarlar, iki milyar doların üstünde şu anda.
Evet.
Ama yine bir, bir, biraz geri, geriyle kıyaslayacak olduğumuzda şöyleydi. O zamanları e, hep devlet alırdı. Devlet alımları, devlet e, vatandaşın malı para etsin diye devlet alır, devlet bir sürü zarar ederdi.
Alımlar oradan gerçekleşiyor. Hı hı.
Sonra yani Fiskobirlik kanalıyla yaptırıyorlardı. Fiskobirlik zarar etti. En son ödedikleri bir nokta dokuz milyar dolar e, hazineden Fiskobirliğe para ödediler, aktardılar. Borcunu kapattılar ve onu kapattılar. T M O'ya geçti. İki sene T M O ile gitti.
Evet.
Ve ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Kuvvetli tüccarlar meydana geldi. E, yetiştiriciler, e, üreticiler kuvvetli oldu.
Hı hı.
E, satmıyor. Yıl on iki ay satıyor. İhtiyacı kadar her ay satıyor. Her hafta ihtiyacı kadar satıyor.
Evet.
Olması gereken buydu.
Hı hı.
Yani o kesiminde ciddi anlamda rayına girdi. Şimdi e, diğer sektörlerde bu şekilde büyümesi gerekiyor. Yani her sektörün tarımında, işte e, burada yağlı tohumlarında, e, bakliyatında, e, buğdayında, mısırında, yani bunların e, sektör anlamında büyümesi, e, hem köylü anlamında büyümesi, hem tüccar anlamında büyümesi gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İnşallah oraya doğru gidiyoruz. Yani işte iki gün önceki e, toplantımızın bir ayağı da şuydu, lisanslı depoculuktu.
Evet.
Bu lisanslı depoculuk çok önemli.
Hı hı.
Yani bir e, ürünler çıktığında on beş yirmi günde ya satacaksın, depolayayım desen depo, depo yok çiftçi olarak.
Hı hı.
Şimdi adam yüz ton mal kaldırdın, elli ton mal kaldırdın, yüz elli ton kaldırdın çiftçimizin böyle bir deposu yok.
Evet.
Korsa örtü altını yaparsa da o da sağlıklı değil. yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmiye varan kaybı oluyor. Ama bu olmaması adına, yani kendi adına bu lisans depoculuk dediğimiz çelik silolar, yani dünyanın yaptığı şekilde biz de illerimizde bunları yapacağız.
Hı hı.
Yani yetiştirici çiftçilerimiz malını gelip oraya koyabilecek, eline sertifikası verilecek.
Evet.
Kimi satarsa satsın. O, onu kimi en son e, Kullanıcı kişi oradan malını çekebilecek.
Hı hı.
Yani sertifika birkaç kişi elde değiştirebilir.
Önemli bir katkı sağlayacak.
Önemli bir katkı. Hem malın sağlıklı depolanması hem de yıl on iki ay malın ürünü. İnsanlarımız satmak istemiyor.
Evet.
Ama zaman şartları sattırıyor. Yağış var, zorunlu olarak sattırıyor.
Zorunlu olarak değil mi? Hı hı.
Onun için biz de bu anlamda da ülkemiz de bu anlamda e, hükümetimiz çok ciddi destekler veriyor.
Evet.
İnşallah illerimizde bu lisans depocuklar çoğalacak. E, tarım ürünlerimizde de bunlara şimdi biz bir tane biz e, ticaret borsası olarak Çivril bölgemizde yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda biz bir iki seneye yakındır beri uğraşıyoruz. Ve son aşamaya geldik.
Hı hı.
E, inşallah yakın bir zamanda orada bu hayata geçirilecek.
Hayata geçecek.
Yani yağlı tohumlar o bölgemizde ve bakliyat.
Hı hı.
Yani e, her yörenin kendine göre bir e, yoğunluğu var tarım ürünlerinde.
Evet.
O anlamda stoklanabilecek bir yerler yapması zorunda.
Hı hı.
E, yoksa konuşuruz.
Evet. Peki son dönem bakanlığın da yaptığı bir çalışmaydı. Hatta açıklamalar da gelmişti. Ee, üretici açısından baktığımızda, e, tüketen açısından da fiyat anlamında işte tarladan kaça çıktıysa vatandaş eline ulaştığında ne kadara e, alabildiğini net bir şekilde görebilecek diye bir etiket konusunda da bir çalışma var diye açıklamalar vardı.
Tabii şöyle, e, tabii burada biraz farklı e, şeyler var.
Hı hı.
Yani bir aracıların, aracıların tabii aracıların ortadan kalkması, aracısız bir şey yapmak da zor bakın.
Şu aracı aracıların ortadan Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani şimdi aracıların böyle kalksın demekle e, o ürünün nihai tüketiciye gitmesi mümkün değil. İşte bu şu, eğer bu lisans depoculuk dediğimiz depo olursa insanlar malını oraya getirip borsada, satış salonunda satabilirse zaten o kendiliğine kalkacak.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi ne yapacaksın aracı? Nasıl kaldırabilirsin? Kaldıramazsın. Onun için bunlar zaman e, gerektiren şeyler bazen.
Hı hı.
E, bu ülke her sektöründe e, ciddi anlamda iyileştirmek gerekiyor.
Evet.
Her sektörünü günün şartlarına ayak uydurması gerekiyor. Bu anlamda iyi gidiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda iyi gidiyoruz. Bakın bizim burada e, işte hububattan, yağlı tohumlardan bunları konuşuyoruz. Bakın et balık kurumu burada e, yapıldı.
Evet.
Ne faydası oldu dediğinizde bak yani ya ilgili olmayan kişiler ya kardeşim bir ne faydası var?
Hı hı. Sorguluyordur mutlaka hani ne faydası var?
Ha, soruluyor. Ama hayır şöyle orası e, Denizli için çok önemliydi.
Evet. Hı hı.
Hatta bölgemiz için önemliydi. Bakın Ege bölgesinde bir tane Denizli'de var et balık kurumu.
Çok da uğraşılmış bir çalışmaydı değil mi?
Çok uğraşıldı tabii. Orada çok ciddi anlamda e, o günün şu anda Ekonomi Bakanımız Nihat Zeybekçi oranın yerine e, Et Balık Kurumu'na bize o, o uzun vadeli kirayı vermişti.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bizi biz bilfiil söylüyorduk. Yani biz bunu yapamayız. Bulun buraya birisine işletelim, şehrimize yararlı olsun.
Hı hı.
E, şehrimizin o sektörünün yararlı olsun diye yola çıktık ve öyle şu anda o başarılıdı. Ve buna e, ciddi anlamda yani O emeğe geçen aslında Ekonomi Bakanımız Nihat Bey'in emeğidir. Nihat Bey'in ufkudur.
Hı hı.
Biz onun önünü koyduğumuzda bize e, anlattığımızda Denizli kazandıralım.
Denizli'yi kazandırılması.
Peki tabii kazandıralım dedi.
Hı hı.
Ve bu e, bir cesaretli davranmadır.
Evet.
Ya bana ne ya diyebilirdi. Belediye başkanıydı yani e, hayvancılıktan, etten ne alakasıydı ona?
Evet.
Ama her işte ufku olan her şeye e, ben bu ülkenin, bu şehrimin her hastalığına, her derdine de, derman olabilirim diyen bir görüşle sahip bir e, bakanımızın bu böyle bir şeysi var, e, vizyonu var.
Hı hı. Evet.
E, bu anlamda kim kazandı? Şehrimiz kazandı. Bu, bu şehirde yaşayan insanlar kazandı.
Hı hı.
Burası kimin olursa olsun. Belediyenin olsun ne olacak? Çalışmadıktan sonra.
Önemli olan o hizmetin oradan sunulmuş olması.
O hizmetin verilmesiydi. Şimdi bunun anlamda yine tarım ürününün pazarları olacak.
Hı hı.
Sağlıklı, e, eğer ürettiğiniz bir şeyin pazarı yoksa hiçbir şey yok.
Evet.
İstediğiniz kadar kaliteli yapın, istediğiniz kadar e, ürün çok yapın ama pazar önemli.
Evet.
Burada pazarları çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Pazarlar, e, pazarlar ayağında ciddi anlamda gelişmeler olacak inşallah.
Peki, kısa bir araya gidelim. Aranın ardından gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Ayrılmayın lütfen.